Arkadaşlar merhabalar. Dila aynı uzunlukta ipler kullanarak aşağıdaki kolyeleri yapmıştır denmiş. Birinci kolyede boncukların her birinin yarıçapı bir buçuk santimetre. İkinci kolyede boncukların her birinin yarıçapı iki santimetre. Üçüncü kolyede boncukların her birinin yarıçapı iki buçuk santimetredir denmiş. Boncuklar aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde kolyelere takıldıktan sonra ipler kalan boşluk kısımlarının uzunlukları sırasıyla bir, iki ve üç santim olduğuna göre iplerden birinin uzunluğu kaç santimetredir deniyor ya da olabilir deniyor. Şimdi bu soruyu okurken arkadaşlar şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın aynı uzunlukta demiş ipler. Birincisi buna dikkat edeceğiz. İkincisi arkadaşlar hiç boşluk kalmayacak şekilde boncuklar dikkat ederseniz böyle takılmış. Ya bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mesela bu ipin uzunluğunu arkadaşlar siz şöyle hani düz bir e, ip gibi düşünürseniz, boncukları buna böyle tek tek taktığınızı düşünürseniz arkadaşlar bu şekilde. E sonuçta bir santim kalmış. Yani öyle düşünün. E şimdi bir tane boncuğun e, yarıçapı bir buçuk olduğuna göre o zaman çapı kaç olur? üç olur. Diyelim burada x tane arkadaşlar boncuk, burada y tane, burada da z tane boncuk olmuş olsun. O zaman şu ipin uzunluğu arkadaşlar şöyle bir şey olur. Bakın ip uzunluğu diyecek olursam x tane üç birimden üç x, yani üç santimden üç x. E bir de bir santim arttı, böyle olur. Aynı ip uzunluğunu burada da aynı mantıkla şöyle diyebilirim. E buradakinin yarıçapı iki santimetre ise çapı dört olur. O zaman dört y artı iki. Burada da arkadaşlar yarıçapı iki buçuk santimetre ise çapı beş olur. beş z artı üç şeklinde yazabilirim. Şimdi bu bildiğiniz arkadaşlar bir okek problemine döndü farkındaysanız. Şimdi ne yapıyorduk biz bu sorularda? Her tarafa iki ekleyebilirim. İp uzunluğu o zaman arkadaşlar bakın burada üçün katı, burada dördün katı, burada da beşin katı haline gelir. Doğru mu? Evet. O zaman üçün, dördün, beşin arkadaşlar hemen okekini alıyorum. üç, dört, beş kaç yapar bu? altmış. Şimdi ip artı iki altmış yapıyor. Tamam. İp artı iki altmış ise arkadaşlar o zaman ipin bir tane ipin yani uzunluğu kaç olur dolayısıyla elli sekiz olabilir. E, altmışı yüz yirmi alırsan yüz on sekiz de olabilir. Zaten sorunun olabilir denmesinin sebebi bu. Ondan dolayı cevap arkadaşlar Adana diyebilirim.